Games Türkiye'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator 2013 oynayacağız. Ekinlerin büyümesini bekliyordum ben. Fakat ekinler daha büyümedi. 120x X'e aldım. Nasıl büyüdüğünü göstermek için böyle şey yaptım. Ekinleri topladıktan sonra videoyu direkt kapatacağım arkadaşlar. Biraz daha ekin toplayıp şey yaptığımda diğer ekinleri nasıl satacağız diye göstereceğim. Sonra tarla nasıl alınır onu göstereceğim. Yani öyle şeyler göstereceğim. Şimdi ekinlerin büyümesini bekliyoruz. Siz de görün nasıl büyüyorlar diye şey yaptım. 120x aldım. Ekinler bir günde büyüyormuş arkadaşlar. <clears throat> Bu saatlerde falan toplamıştık. Öyle hatırlıyorum. Yani oyun saatine göre bu saatlerde toplamıştık. Ekim'i de falan 11'i bulmuştu. Şimdi saat oyunda 9.30, 10 veya 11 olduğunda ekinler büyüyecek. Şu anda 120x aldım. Çabuk büyüsünler diye. <clears throat> Evet. Büyüdükten sonra da 5x'e alacağım ki şey yapmasınlar. Bozulmasınlar. Çünkü bozulurlarsa bu sefer değeri kalmıyor arkadaşlar. Evet, birazdan büyüyecekler diye umuyorum. Üf, temin de vlogu çektim. Acayip terledim ya. Üf, vantilatör falan da yok ki. <clears throat> Evet, ekinlerimiz büyüdü. Normal şeyine alabiliriz artık. Hadi bakalım. Siyah kalitede yok. Y'ye basıyoruz arkadaşlar. Öndekini aşağı indiriyoruz. Y'ye basıyoruz ve gitmeye başlıyoruz. Ve gitmeye başlıyor. Bu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Böyle sırayla toplayabilirsiniz.
Evet, gayet güzel. Şöyle dönelim bakalım. Burada dönmesi de zor ya. Bu öndekini kapatıyorum ki şey harcamasın, benzin harcamasın diye. Şurada bazı ekinleri top almadı. Evet, oyunda bile bu kadar zorken gerçeğini düşünemiyorum artık. Yani çiftçilerimizin hakkını vermek lazım yani. Bir de önceden elle yapıyorlarmış bunları. Evet, orada biraz kaymış makine. Şöyle tam gaz verelim. Çok gerçekçi yapmışlar. Hakikaten güzel. Helal olsun. <clears throat> Şu anda yanımda Eray yok arkadaşlar. Geçen bölümde Eray vardı fakat bu sefer Eray'ı istemedim. Ve farkındaysanız şu anda Fraps'le çekiyorum videoyu. HD olacaktır. Şöyle tam gaz verelim. X tuşumuza basalım ve B'ye basalım. Ve harvest'imizi yapalım. Direksiyon ayarlamak çok önemli arkadaşlar. Direksiyon ayarlanmazsa makine kayabiliyor.
Eray bunu izlediğinde, Eray eğer bunu izliyorsan şu an şaşıracaksın. Eray hep H'ye basarak şey yapıyordu çünkü. Bir dakika şu açılsın da. Evet, açıldı. Şimdi gidelim. Eray hep işçi tutarak yapıyor bu işleri. Ben işçisiz yapıyorum. İşçi çünkü bayağı para kesiyor. Onu fark ettim. Ve bu sefer farkındaysanız oyun fazla kasmıyor. Çünkü Fraps'le çekiyorum. Bundan sonra bu tip oyunları Fraps'le çekeceğim arkadaşlar. Veya Camtasia ile Bandicam kullanmayacağım artık. <clears throat> Evet, toplaması ne kadar zor. Koyması ne kadar basit. Hemen doldurdu. Gördüğünüz üzere. Şimdi ben bunu kenara çekiyorum ki harvest'imizi engellemesin. Ve geri dönüyorum harvest makinamıza. Adını bilmiyorum. Yani İngilizce adını bilmiyorum. Türkçesini ben de biliyorum da. Bir dakika, yanlışlıkla şeye bastım. H'ye basmıştım. Şöyle toplayalım ekinlerimizi. Böyle duralım. D'ye basalım. Şöyle tam gaz şuradan dönelim. 2'ye basıp D'ye basalım. Evet. Gayet iyi. Şimdi bunun baş tarafı küçük olduğu için bazı şeyleri yapamıyorum arkadaşlar. Daha büyüğünü alacağım. İkinci tarlayı aldıktan sonra. <clears throat> Şöyle biraz sola kıralım da. Heh. Evet. Şöyle yine tam gaz dönelim.
Şimdi ben buradan H'ye basıp bırakıyorum arkadaşlar. Gidiyorum buna. Şimdi bu nasıl çalışır onu göstereyim. Buradan G'ye basıp arka tarafına geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle geliyorsunuz. V'ydi galiba. Evet, V'ye basıyorsunuz. Sonra 2'ye basıyorsunuz. Ve böyle toplayıp tekrardan ekiyorsunuz arkadaşlar. Drink food. Deni diyelim. Kabul etmeyelim. Bunu da H'ye basıp bırakıyorum. Evet. Oradaki şeyi çekelim bir dakika. Bunu çekelim buradan. Hemen buradan alalım. Biraz yana kaydı. Evet, boşaltsın hemen. Evet, boşalttı ve gidelim. <clears throat> Bunu da böyle bırakalım. Diğer ekme arabamıza geçelim. Şimdi buna şey yok. Ekin yok. Ekin almaya gidiyoruz. Ekin nerede onu da gösterelim bari. Ekin şu karşıdaki arkadaşlar. Burası süt veya ilaçlama şeyi. İlaçlama, evet. Ekinlerimizi de şu şekilde alıyoruz. Böyle geri geri yanaşıyoruz. Sonra refill sower deyip alıyoruz. Yani R'ye basıp alıyoruz. Evet, böyle bu şekilde de fulllemiş oluyoruz. Şimdi gidelim.
Evet. Bir şekil. Bunda V'ye basıp arkadaki şöyle gelelim. Evet. Şöyle biraz daha yanaşalım. V'ye basıp 1'e basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ekmeye başlıyor arkadaşlar. Evet, çok şey kaydı. Ben bunlara da H'ye basıyorum. Arkadakini al diyor. Direksiyonu böyle döndürüyor. Böyle duruyor. Sonra da devam ediyor. Evet arkadaşlar, işçi tutup böyle yaptırabilirsiniz işçilerinize. Kendiniz yapmak istiyorsanız kendiniz yaparsınız. Şöyle gidelim. Şuradan hasat yaptıklarımızı alalım. Harvest yaptıklarımızı alalım. Biçer döverden. Evet. Tam 4000 oldu. Teşekkürler. Oradan da bir 2000, 1500 toplar herhalde. 2000 demeyeyim de 1500. Hop. Allah çarpıyordum. Bakalım. Mission frequency falan var burada. Settings. Show all icons in the game. Everything, map fields, harvesters. Evet, böyle yapabiliyormuşuz. Evet, böyle de geçebiliyormuşuz.
Evet. Şimdi evet arkadaşlar geldim. Bu son yarıda ben şey yapayım o zaman. Harvest'layayım. Harvest yapayım. Evet, şöyle gidelim. Şöyle harvest'imizi yapalım. <clears throat> Evet, gayet güzel. Ve bitmiştir. Şimdi bunu boşaltmaya gideceğiz. Şöyle boşaltalım.
Go'ya basıp kapatıyoruz. Evet, gayet güzel. Şimdi bu makinamızı burada bırakalım. E'ye basıp inelim. Traktörümüze binelim. Demin araba dedim, biçer döverden inelim. <clears throat> Traktörümüze binelim. Şuradan sola. Buradan sağa gidelim. Sonra buradan böyle boşaltalım. Sonra yanaştırmayı göstereyim size arkadaşlar. Şimdi kontrol edelim, boşalmış mı hepsi? Evet, boşalmış. 5209. Her harvest yapılmışız da 5209 şey çıkıyormuş. <clears throat> Evet, iyiymiş. Şöyle şuraya veya böyle park edelim. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.